Merhaba arkadaşlar, yeni güzel bir projeyle yine sizlerle birlikteyiz bu videoda. Kanalıma öncelikle abone olduğunuz için ve destek olduğunuz için, benimle el işi ördüğünüz için ve arkadaşlarınıza da tavsiye ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda küçük mü küçük, şirin mi şirin, çok güzel bir cüzdan yapıyoruz arkadaşlar. İçi gerçekten küçük olduğuna bakmayın, dediğime böyle bakmayın. Gerçekten içi rahatlıkla hem kartlarımızı hem de paramızı kolaylıkla alabilen günlük kullanıma uygun bir cüzdan. Hadi başlayalım. Ne dersiniz? Benim kullandığım ip kağıt iplik. Siz makrome iplik de kullanabilirsiniz. Tığ ise 3 milimle 2,5 milim arası. Şimdi 16 adet zincir çekmek için bir halka oluşturdum ve zincir çekme eylemine başladım. Toplamda 16 adet zincir çekiyoruz. 16 zinciri çektim. Bir zincir atlayıp hemen yanındaki zincire batış yaparak sık iğne oluşturuyorum. Her zincir noktasına batış yaparak sık iğne oluşturuyorum. Sık iğne bilmeyen arkadaşlarımız ya da hiç örgü örmeyi bilmeyen arkadaşlarımız için ben part videolar çekmiştim. Bu part videolarda örgü bilmeyen arkadaşlarımız rahatlıkla öğrenebilirler. Kolaylıkla detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Öğrenen çok arkadaşımız var. Size de vesile olursa mutlu olurum. Evet, şimdi sık iğnelerimi oluşturuyorum. Toplamda 15 adet sık iğne oluşturmuş olacağız. Önlü arkalı tam 31 santim sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Önlü arkalı sık iğne oluşturarak örerek 31 santim öreceğiz. Enimiz de 11 santim oluyor. Evet, şimdi son sıraya geldim ve son sıradayım. Son noktadayım. Batış yaptım ve son sık iğnemi de oluşturdum. Arkaya dönüyorum. Hiç zincir çekmeden arkaya dönüş yapıyorum arkadaşlar. Hiç zincir çekmeden hemen yanındaki noktaya batış yaparak sık iğne oluşturuyorum. Hemen yanındaki noktaya batış yaparak sık iğne oluşturuyorum. Bu şekilde önlü arkalı sık iğne oluşturmuş oluyoruz. Tam 31 santim olacak arkadaşlar. Enimiz ise 11 santim. Evet, mezureyle de ölçelim. Mezureyle 31 santim boy, en de 11 santim olmuş oldu. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bitiş noktasına geldim. Şimdi artık bir tane daha köşe noktasında aynı noktaya batarak bir sık iğne oluşturdum. Ve şimdi artık her noktaya batarak yanlar, en, her tarafını, dört bir yanını Sık iğne örerek gidiyoruz. Her noktaya, her sık iğne noktasının batış noktasının başlangıç noktasına batarak sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Her sık iğnenin başlangıç noktasına batarak yanlarda sık iğne yapıyorum. Yani dört bir kenarı sık iğne örerek geçeceğim arkadaşlar. Bu sıranın böyle oluşturmamız gerekiyor ki yanlar daha muntazam, daha düzgün dursun diye. Evet, dediğim gibi başlangıç noktamıza gelene kadar devam ettiriyorum sık iğne örerek. Daha sonra dikeceğim. Şimdi son noktaya geldim ve bir kaydırma yöntemi yaparak ipliğimi kesiyorum. Daha sonra tığ yardımıyla ipliğimi her noktadan, her zincir noktasından arkaya alarak, içe alarak yani ipliğimi temizliyorum. Bu şekilde ipliğimi içe almış oluyorum. Daha sonra iğne ile de sabitlemiş olacağım arkadaşlar. Şimdi ters ve yüze dikkat ederek yüz tarafındaki yüze çevirip katlama yapıyoruz arkadaşlar. Tersi benden tarafa çevirdim. Dış taraf yüzey taraf olarak kaldı. Bu şekilde katlama yapıyorum ve dikim yapacağım. Bu şekilde katlama yaptım. Bu noktadan başlayıp dikiyorum arkadaşlar. Dikim noktasındaki püf noktam iç taraftaki, yani karşılıklı birbirlerine bakan zincir tarafından, kanatlarından içerideki karşılıklı, içteki birbirlerine bakan karşılıklı taraflardan iğnemden bir buradan alıyorum, bir onun hemen karşısından alıyorum ve tığımı geçiriyorum ve dikiyorum. Birbirlerine karşılıklı bakacaklar. İki zincir tarafından bakın içte kalanlardan alıyorum. Diğer kanatlar dışta kalmış olacak. Bu şekilde dikim yapıyorum. Gayet kolay. Zincirlerden alıyorum. Karşılıklı birbirlerine denk getirerek her zincirden dikim yapıyorum. Karşılıklı birbirlerine denk getiriyorum ve dikiyorum. Bu şekilde dikerek ilerletiyorum. İçte kalan ipliğimi temizliyorum. Ama ipliğimi burada koparmıyorum. Sadece kalan ipliği sağlam bir dikiş yapıyorum. Bu noktada bir iki kere sağlamlaştırıyorum bu noktayı. İki kere geçiyorum bu noktadan. Daha sonra iki tane sıra atlayıp, yani zincir sırası kaydırma yapıp iğne ile Diğer katladığım noktaya geliyorum. Bu noktayı da sağlam bir şekilde aynı şekilde dikiyorum. Zaten bunu kolaylıkla yapabileceğinizi, dikebileceğinizi biliyorum arkadaşlar. Çok detaylı göstermek istemedim. Daha sonra içeriden ipliğimi çıkartıyorum ve içeriden de bir sağlam iki dikiş olarak sağlamlaştırarak dikiyorum. Daha sonra ipliğimi kesiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde dikiyorum. Sağlam bir dikiş diğer tarafa da yapıyorum. Ve bu tarafı da sağlamca diktikten sonra içeriden ipliğimi yine sağlamlaştırıp yine kesiyorum. Şimdi cüzdanımızı katladığımız ve dikime başladığımız yerden ilmek alıyorum ve tersten sık iğne örüyorum bu noktayı. Her sık iğneye batarak, her sık iğne noktasına batarak tersten sık iğne örüyorum. Bu şekilde tersten sık iğne örerek çantamızın ön tarafının şeridini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Sağlamlaştırmış oluyoruz ve daha bir estetik görünüm sağlamış oluyoruz. Bunu da yaptıktan sonra ve ipliğimi biraz uzunca kesip içeride sağlamlaştırıyorum. Aynı şekilde iğne yardımıyla sağlamlaştırdım. Diğer tarafı da sık iğne ördükten sonra, tersten sık iğne ördükten sonra cüzdanımız bitti. Şimdi dikkatlice bakın. Yandan 10 sıra saydım. Baştan 2 sıra saydım. Baştan 2 sıra sık iğnenin tam noktasına 5 adet sık iğne öreceğim. Yandan 10 sıra saydım. Baştan da ikinci noktadan ilk birinci sık iğne, ikinci sık iğneden 5 adet sık iğne örüyorum. Yanlardan 10 sıra sık iğne ilmeği kalmış oluyor arkadaşlar. Ortadaki 5 sırayı örmüş oluyoruz. Bu şekilde tam 5 nokta sık iğne öreceğiz. Her sık iğneye batarak 5 adet sık iğne öreceğiz. Zaten 15 adet sık iğne örmüştük başta. O 15 adet sık iğnenin yanlarından 10 sırasını bıraktım. Şimdi 5 sırasına ne yapıyorum? Şerit yapıyorum. Bu çıt çıt şeriti olacak arkadaşlar. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Önlü arkalı toplamda 10 sıra sık iğne örmüş oluyorum. İlk sık iğnemi ördüm. İlk birinci sık iğnemi. Şimdi arkaya döndüm. İkinci sık iğnemi örüyorum. Bu şekilde dediğim gibi önlü arkalı toplamda 10 adet 5 sıra sık iğne örmüş oluyoruz. Şerit yapıyoruz. Bu şeriti neden yapıyoruz? Bu şeriti çıt çıt için yapıyoruz.
Arkadaşlar gayet kolay ve keyifli bir cüzdan yapıyoruz. Evet, son sıralardayım. Kalan ipliğimi iğne yardımıyla sağlamlaştırıyorum ve çıt çıtımızı bu şekilde dikiyoruz. Ben çıt çıtımızı ve ipliğimizi sağlamlaştırdım. Evet, mutlu son diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir çanta oldu. Siz de yaparsanız yorumlara yazın lütfen. Gelecek videolardan, projelerden haberdar olmak için çanı tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Sağlık dolu günler, bol bol örgüler diliyorum. Hoşça kalın.